Bu dört yıllık internet hayatımda ilk defa seninle bu konuları konuştum.
Çok sağ olun.
Görüyoruz zaten. Çok tebrik ediyoruz.
Öpmek istiyorum sorun yoksa.
Teşekkür ederim.
Burayı da yayınlayın.
Beni aslında insanlar Mitkarte Bitte'yle tanıyor.
Ya toplamında bir elli milyon izlenmesi vardı o videonun.
Sinüzit, Nasennebenhöhlenentzündung.
Avrupalı mikrofon olarak bugün Almanya'nın Köln şehrindeyiz. Köln şehrine gelen Almanya'da yaşayan içerik üreticileriyle, yani diğer adıyla sosyal medya fenomenleriyle bir röportajım olacak. Onlara bu işe nasıl başladıklarını, neler çektiklerini ve hangi hedefleri olduklarını soracağım. Sizler de benim kadar merak ediyorsanız izlemede kalın. Hikaye şöyle başlıyor.
Aynen.
Video çekmeye nasıl başladın? Niye başladın? Biraz bahseder misin?
Video çekmeye ben önce başkalarının hikayesini çekmeye başladım. Yani diyelim senin başından komik bir şey geçti. Ben önce onu onları aldım çektim ve kendi tarzımda kestim. Aralara böyle meme falan koydum, yani komik videolar. Ardından e, sıkıldım. Yani başkalarının hikayeleri artık bana komik gelmemeye başlayınca değişik tarza gittim. Önce
Ee, öncelikle bu soruyu bana sorduğunuz için çok teşekkür ederim. Ee, bu soruyu cevaplandırmadan önce soruyu bir daha tekrar edebilir misiniz? Şimdi bu normalde bu işi ben yaptığım için biri bana sordu ya, şu anda bir panik oldum. Ne zor işmiş ya cevap vermek. Ya sosyal medyayı aslında ben küçüklüğümden beri e, tiyatroya, işte film, oyun oynamaya, skeç yazmaya merakım vardı. Okulda da bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Sonradan bilgisayar aldığım zamanlarda çektiğim videoları sürekli kendim editliyordum. Ha, o video o merakı gençliğimden, ergenliğimden kalma bir şey. Bu güzel gezegende, bana göre güzel bir gezegende e, merak eden, edilenden, edilen ne var, ne olabilir diye düşündüm, taşındım. Bir ara başladım YouTube'da, olmadı. Çünkü çok zaman vermen lazım.
Ee, bu hikayenin tabii bir uzun versiyonu var, bir de biraz daha kısa versiyonu. Ben biraz kısaltmaya çalışacağım. Ee, o işte on beş on altı yaşlarında hep biz arkadaşlar arasında skeç çekerdik, video çekerdik. Dikkat Şahan Çıkabilir e, programı vardı televizyonda, onlardan esinlenerek. E, zamanla e, o ilgi kaybolmadı. Hep bir izleyici olarak kaldım. E, bir mesleğim itibariyle grafik tasarımcısıyım. E, bir şekilde sosyal medyayla da e, sosyal medyada iş yapmaya başlıyorsunuz.
Ee, Almanya iki bin on sekiz yılında geldim. İthal damat olarak geldim yani buradakilerin tabiriyle.
Nedir bu ithal damat?
Ee, yani burada bulamadıkları insanı <laughs> başka ülkelerden getirenler.
<laughs> Seni oradan mı, Türkiye'den mi getirdiler?
Yani evet ya biraz kaliteli ürün gibi düşünebiliriz.
Maşallah.
Neden video paylaşıyorum? Aslında buraya ilk geldiğimde, geldiğimin ertesi günü beni işe başlattılar. O gün bugündür çalışıyorum.
Ya şimdi büyük ihtimal e, cevabım çok klasik olacak ama genelde çoğumuzun, he- e, herkesin, yani çoğu yerde duydum. Korona zamanı evde gelen o e, sıkılmanın ardından ben de herkes gibi sosyal medyaya başladım.
önce türkü hikayeleri falan çektim. Türkü hikayelerde de orada da sıkıldım. Çünkü türkü hikayelerinde şey yapamazsın yani. E, yaratıcılık yok. Yani Zahidem türküsünü anlatırken mesela Zahidem kötü yola düştü falan diyemem. O yüzden e, yaratıcılığım kısıtlandığı için Kendim bu röportaj adam falan filan onlara bakıp onların tarzında ilk skecimi çektim. O da TikTok'ta falan bayağı tutunca bu yoldan komple yürüdüm ve zevk aldığım bir şey oldu. Çünkü yaratıcıyım.
E, sonradan sosyal medyaya biraz daha korona zamanında ağırlık verdim. Korona zamanında e, vaktimiz bol olduğu için bir iki video attım, baktım etki ve tepki oldu. Sonra tepkiler etki olmaya başladı. E, güzel e, cevaplar da almaya başladım. Ondan sonra e, ver elini Instagram dedik. YouTube'a biraz daha devam etmeye başladık. Instagram, YouTube, TikTok derken ya bu şekilde oldu.
İşte pandeminin başlarında Twitch platformunda ben yayın açmaya başladım. Canlı yayınlar Türkçe olarak. Ondan sonra aradan bir yıl geçtikten sonra e, TikTok'u keşfettim, Instagram'ı keşfettim derken işte kısa videolar paylaşmak istedim. Baktım Almanya'dan bir video paylaşanlar var. E dedim çorbada benim de tuzum olsun. Çünkü bir şeyler yapmak istiyorum ama ne yapmak istediğimi tam bilmiyorum.
Ya biraz da sıkıldım aslında. Hani çünkü sadece eşimin ailesi var. Etrafımda pek fazla arkadaşım yok. Ee, o yüzden ben de sosyal medyayla biraz böyle TikTok'u gezdim. Sizleri gördüm. Sizlerin videolarını gördükten sonra ya ben de yapmak istedim açıkçası.
E, öyle başlayınca sağ olsun insanlar bizi sevdi, arkamızda durdu, destek verdiler. Bu şekilde belli bir süre ilerledikten sonra koronanın bitmesiyle beraber ben de bir süre ara verdim. Ama inşallah e, tekrardan başlamayı düşünüyorum. Bakalım nasip kısmet.
Ee, <laughs> gel abi. Ne yapmak istediğimi bilmiyorum. İlk başlarda işte denemeye başladım. Bunu e, oradan bir şey gördüm, etkilendim. Buradan bir şey gördüm, esinlendim derken ortaya şu an mevcutta neler yapıyorsam onları yapıyorum. Bir şekilde sosyal medyada ben de var olmak istiyorum.
Konu hep Almanya.
Konu hep Almanya değil, hayır. Bazen evlilik, bazen Almanya, bazen Türkiye, bazen futbol, yani her şey girebilir içine. Ama genelde yani e, çoğunlukta Almanya, e, Almanya genelde aynen.
Ne, ne öğretiyorsun abi? Mesela video tarzların nelerdir? Ne şekilde videoların var?
Bilmeyenler için söylüyoruz herhalde.
Tabii tabii bir de, de merak edenler için.
Tamam. <laughs> Ya aslında ilk ön- ilk önce korona zamanında senin yaptığın tarz gibi yapmaya çalıştım. Biraz daha bilgi içerikli, koronadaki vaka sayıları, koronadaki e, korona paraları, işte ne kadar veriyor, ne kadar hangi haklarımız var gibi ya da Almanya nasıl gelinebilir ile ilgili bir şeyler yapmaya çalıştım. Ama sonradan baktım e, bunun önüne geçemedim. E bir de sizlerle tanıştım. E, de- diğer arkadaşlar da bu işi bayağı iyi yaptıkları için hani o, tabiri caiz- caizse topu onlara bıraktım ben.
Yani benim direkt gayem biraz da internette e, maalesef biz Almancılar diyeyim, gurbetçiler olarak çok fazla olumlu algılanmıyoruz Türkiye'de maalesef. Hem bu ön yargıyı biraz kırmak için hem de ben kendi ilgi alanlarımla ilgili bir içerik üret, e, üretiyorum.
Yani e, daha çok böyle ithal damatlarla hayatlarıyla ilgili videolar yapmaya çalışıyorum.
Eğleniyorum açıkçası. Gerçekten iyi ki e, sosyal medyaya başlamışım.
Peki.
Ya benimki genelde e, değişiyordu. İlk başlarda aile komedisi yaptım. Ee, onun dışında e, ilerleyen za- zamanlarda e, küçük skeç tarzında videolar. E tabii sosyal medyayla ulaşınca da e, başka sosyal medya içerik üreticileriyle de e, yavaş yavaş irtibat haline geçtik, muhabbet ettik. E, bu sebeple farklı içeriklere yöneldik. Diğer arkadaşlarla videolar çektik.
Aynen.
Ne, neyi, yani neyi düşünerek bu videoları yapıyorsun sen?
Ya benim aklımda her zaman böyle mizah şeyleri falan vardı. Ee, Levent Kırca olacak o kadardan e, gördüğüm şeyleri biraz devam, yani onlarla ilgili, yani o skeçleri çok sevdiğim için ben de sevdiğim işi öyle onun için yaptım yani.
Eğlenceli bir adamım. Ee, dedim ki daha fazla eğlence tarzı bir şeyler yapabilir miyim dedim ki yaptığım işte zaten tamamıyla Almanya'da gördüğüm, bildiğim eğlence tarzındaki e, skeçlerden oluşan video yani. Baya baya güldürmeye çalışıyorum. Ben kendim gülmediğim şeyi de yayınlamıyorum zaten. Hatta gül, şüphe ettiğim şeyleri sana gönderiyorum. Furkan'a gönderiyorum. İşte diğer arkadaşlara gönderiyorum. Siz onay vermiyorsanız gönder şey yapmıyorum, yüklemiyorum farkındaysınız. Yani ben kendi güldüğüm şeyleri arkadaşlarla, insanlarla paylaşıyorum.
Bu konuda başarılı olduğunu hepimiz görüyoruz zaten.
Çok sağ olun.
Çok tebrik ediyoruz.
Öpmek istiyorum sorun yoksa.
Teşekkür ederim.
Burayı da yayınlayın. Ben böyle iyi öperim. Ha.
Ya
Mesela benim bildiğim bile yabancı dillere karşı bir ilgim vardır benim. İşte oradan buradan bir şeyler öğrenmeye çalışırım. Farklı farklı diller öğrenmeye çalışırım. Bunları da videolarımda işte Türkçe ile Almancayı karşılaştırıyorum. İngilizceyi karşılaştırıyorum. Aralarındaki bu tuhaflıkları, komiklikleri karşılaştırıyorum. E, hep de böyle bir Almanca ortaya çıkıyor tuhaf olduğu için. Hem de insan
biraz daha sert geliyor insanlara. Almanca.
sert geliyor tabii tabii. İşte Almanca ilginç bir dil olduğu için de Almancayı tanıtıyorum. Belki insanlara motivasyon oluyor öğrenmeleri için. Hem de ben kendim de eğleniyorum.
Senin için en özel olan videon hangisiydi?
Var. Benim e, bir tane seçim, e, Almanya'da seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz diye bir soru gelmişti. Yani kendi röportaj videom. Bence en komiği o. Ben çok seviyorum o videoyu. Ha öyle diğerleri kadar çok izlenmedi belki ama benim yeri, yani o videonun bende yeri çok farklı. Buraları yayınlayın ha.
Paylaşıyorum.
Peki en sevdiğin videon, yani aklında kalan videon hangisiydi? Yani en özel olan diyelim.
En özel ee... <laughs> en kötü diyeyim. En kötüden başlayalım. Bir gün sokak röportajlarında bir yere gittik. Ee, sokak röportajı sorusunu sordum, sordum, sordum adama. Cevap verdi, cevap, çok güzel cevap aldım. Şeyi unuttum abi. Abi dedim bu videoyu yayınlayabilir miyim ben dedim. Yayınlama dedi.
<laughs> Konuştuktan sonra mı?
Dedim, he, dedim niye? Ya ben raporluyum dedi, kranklıyım dedi. Ayağımda platin var dedi. Beni böyle görürlerse işten kovarlar dedi. Bu benim <laughs> için Bu benim çok zoruma gitmişti mesela.
Allah Allah. Sonra yayınlarız deseydin abi.
Yok, yayınlamadı, yayınlamadı. O beni bayağı üzmüştü. Çünkü bayağı bir e, sinir olmuştum. Yayınlamadım tabii ki. Bu benim için en kötü e, video diyebilirim. En iyi video da bilmiyorum ya. Şimdi son dönemlerde e, yine bir popüler olan video var. Tarla var bizim orada, mahalle, köyde.
Evet.
O tarlayı hep almak istiyordum. Alamayacağımı bildiğim halde gittim video çektim.
Tarlayı mı satın alacaktın?
<laughs> Tarlayı satın almak gibi bir e, niyetim vardı, hayalim vardı daha doğrusu.
Niyetim o.
Ama baktım ki fiyatlar bayağı uçuk.
<laughs>
Sonradan dedim ben bununla ilgili video yapabilir miyim dedim. Yaptım. O mesela benim çok sevdiğim videodur.
En özel şu son aylarda inanılmaz bana bir hani bir ivme katan, daha çok böyle fazla insanın izlediği yine yabancı dil karşılaştırma videosu vardı. Türkçe sinüzit kelimesini karşılaştırmıştım. O bayağı ilgi çekti. Bilmiyorum neden ama o hem özel hem de o fiyat karşılaştırma videolarında çay fiyatlarını karşılaştırma böyle kısa film gibi bir şey yapmıştık. Ona da böyle çok özenerek yaptığımız için arkadaşlarla Türkiye'den de Amerika'dan. O da özel bir video diyebilirim.
Neymiş sinüzit?
Sinüzit, Nasennebenhöhlenentzündungmuş. <laughs>
Çok güzel.
Beni aslında insanlar Mitkarte Bitte'yle tanıyor.
Evet.
Ee, bir videom var. Almanya'daki annemle konuşurken ağlıyorum. <laughs> Annem bana diyor Almanca konuş. Ben de ona Wie heißt du mit Karte bitte diyorum ama Türkçesi farklı yani. Hani <laughs> biliyormuş gibi konuşuyorum.
Almanca biliyormuş gibi salladın kelimeleri.
Evet evet. O da bayağı tuttu yani. Mit Karte bitte artık benim bir e, şeyim oldu. Tabum oldu.
Ya şimdi e, komedi olarak e, bir videom var, hiç izlenmedi. Dediğim de iki yüz bin üç yüz bin izlendi büyük ihtimal. E, bir komik videom vardı. Böyle bizim bir siyahi bir tanıdığımız vardı. Hanım işte okuldan e, onu getiriyor diye oğlan okuldan geldi. Ben de diyorum ulan bu benim çocuk değil, benim çocuk <laughs> beyazdı. En çok sevdiğim videom oydu ama en çok izlenen videom da Almanya'ya geliş hikayemdi. Kendi hesabımda toplamda altı yedi milyon izlendi. Diğer başka e, sosyal medya hesaplarından gördüğüm kadarıyla ya, toplamında bir elli milyon izlenmesi vardı o videonun. E, konusu da Almanya'ya nasıl geldiğimdi.
Nasıl geldin Almanya'ya, o konuyu anlat bakayım bize.
<laughs> O konu şu şekildeydi. Ee, işte bir gün Alaçatı'da, hatta onu istersen şiveli anlatayım.
Nasıl anlatıyorsun?
Ya bir gün şimdi Alaçatı'da arkadaşlarla yürüyor, tamam mı? O esnada bir kafeye oturduk. Hemen ardından çayımızı kahvemizi sipariş verdik. Tak! Arkadan bir ses, danke diye. Dedim ki kendi kendime, oğlum Tolga bunlar Alman. Kafamı bir çevirdim böyle baktım. Böyle yüz yüz elli kilo civarında bir tane Alman kız. Hemen yanına gittim. Dedim ki sensiz doğan güneşim ben bip.
Açıldım, konuştum falan. Kendimi iki ay sonra Almanya'da buldum.
Almanya öyle mi geldin?
Aynen. <laughs> Sonunda da dedim ki tamam karı çirkin olabilir ama arabam güzel. Bu şekildeydi.
Zorluklar nelerdir? Video yaparken, video üretirken yaşadığın zorluklar, bu takipçiler olabilir, sana yapılan yorumlar olabilir, her anlamda.
Ee, ya ya yo, takipçilerden genelde çok güzel yorumlar alıyorum ama zor olan hep video üretmem lazım. Hep hep yeni yeni fikirlere e, ya, fikirlerle gelmem lazım. O biraz e, zor ama zevkli.
Konu hep
Ya en sevdiğim şey bana e, benim olmadığım ithamlarda bulunarak güzel bir mesaj yazmaları. Güzel dedim, bayağı bir böyle işçiliği olan mesajlar at- atılıyor bana.
küfür ediyorlar, hakaret ediyorlar.
Küfür ediyorlar, bir de farklı bir şekilde itham ediyorlar. İşte benim olmadığım sıfata, benim olmadığım sıfata yakıştırmaya çalışıyorlar. Benim vatan haini falan demeye çalışıyorlar işte, anladın mı? Ötekileştirmeye çalışıyorlar.
Neden bunu diyorlar sana?
E çünkü Almanya ile ilgili video yaptığımız için e, insanların, bazı insanların, partizanların daha doğrusu söyleyebilirim değil mi burada?
Tabii.
Partizanların diyorum, bu illa bir parti değil, bütün partiler için geçerli. Partizanların zoruna gittiği için ben hiçbir videomda zaten ülkemle ilgili ya da e, Almanya ile ilgili ne övücü bir şey söyledim ne de öteki tarafa gömücü bir şeyler söyledim. Bunlar beni üzüyor.
E, peki Aytaç, e, senin hedeflediğin şeyler nelerdir geleceğinle alakalı bu konuda ama?
Hep, ya benim hedefim bu bu Instagram'da özellikle ve YouTube'da e, daha çok ilerlemek, sesimi daha çok duyurabilmek ve mümkünse e, bu işi e, yani çok ilerletmek istiyorum açıkçası. Yani çünkü çok hoşuma gidiyor tanınmak ve izlenmek, çok güzel bir şey. Selamünaleyküm.
Kaç takipçim var şu anda TikTok'ta?
TikTok'ta iki yüz altmış binin üzerinde takipçim var.
Instagram?
Instagram'da da bir altmış bine yaklaştım.
Bu dört yıllık internet hayatımda ilk defa seninle bu konuları konuştum. Senin kanalında.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol. Çok teşekkür ederim abi.
Çok ben teşekkür ederim.
Ee, eğer ki devam edersem büyük ihtimal bir yerlerde görüyorum, evet. Tabii eğer devam edersem bakalım, nasip kısmet.
Tanınıyor musun peki?
E, çok şükür.
Ne yapıyorlar? Fotoğraf mı çekiliyorlar sen?
Fotoğraf çekiliyorlar, selam veriyorlar, öyle.
Nasıl bir his? Kendini nasıl hissediyorsun?
Çok güzel bir duygu.
Yani şuradan biri gelip seninle fotoğraf çekmek istediğinde kendini ne o hissediyorsun?
İnanılır gibi değil. Gurur, gurur verici bir şey.
Gurur mu duyuyorsun?
<laughs> Gurur verici bir şey.
Süper.
Çok güzeldi lan. <laughs>
Kaç <laughs> kaç takipçim var?
Ee, üç.
üç takipçim var.
Yok.
<laughs>
<laughs> Peki ben size bir şey... Merhaba, sosyal medya hakkında soru soruyoruz. <laughs> Tamam. Teşekkür ederim. Buradan eşime selam söylüyorum. Seni çok seviyorum gerçekten. Bir de bir türkü söyleyebilir miyim?
Tabii buyur söyle.
Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Hatıran yeter. Bir yan... Yok, devam.
Röportajımızı gerçekleştirdik. Eminim sizler de benim kadar dinlerken keyif aldınız. Bu röportajın devamı gelecektir. Burada bulunan bütün arkadaşlarımı takip etmeyi, aynı zamanda kamerada bulunan sevgili kardeşim Can'a da teşekkürlerimi buradan iletiyorum. Sağlıcakla kalın, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.